Yani okulda bir sürü şey öğreniyorsun ama nasıl öğreniyorsun meselesi. Şimdi aslında biliyorsun ama sor bakalım işte ana renkler ne, karıştırınca nasıl oluyor? Böyle bilmiyor gibi bakıyoruz, değil mi? Çünkü niye?
Evet.
yirmi dokuz Ekim'i resimliyorduk biz o sırada. <chuckles> Ya ben şeyi merak ediyorum.
Evet.
Yani çok zor bir şey bu. Yani profesyonel bir sanatçıya da bir söylesen çok zor bir şey. Yani böyle bir tarihi şey olan bir temsili bir şeyi çizmek, o çocuklara çizdirmek mesela. Şaşırıyorum şu yani çok, eee, nasıl diyeyim?
Şi- bence <clears throat> şiiri de falan öyle yapıyorlar. Yani şiirleri genelde biz Vatan Millet Sakarya şiirlerini çok arattırırdık. Hatta yirmi dokuz Ekim'de sen şiir bulacaksın. Ben hatırlıyorum yani.
Divan edebiyatı.
Ne diyeyim?
Divan edebiyatı olsun. <chuckles>
Hayır, evde böyle şey vardı yani. Milli bayramlar şiirleri gibi bir şey almıştı babam ki kolaylık olsun diye. Böyle atam seni özledim, gözlerinden bilmem ne bekledim falan. Böyle şiirler. Bu şiirlerden yine biz iyi geldik bugünlere yani. <chuckles> Resimde de öyle atlar çiziyorsun böyle işte bayraklar.
Tabii Duygu böyle işkencelere maruz kalmadı. <chuckles> Değil mi Duygu?
Neyle? Yok, hayır.
Sen ilkokulu, Türkiye'de okumadın değil mi? İlkokul, ortaokul falan.
Ben ilkokulu Kıbrıs'ta okudum.
Hı, okey.
Ama hatırlamıyorum bunları.
Ha, okey. Kıbrıs'ta da
Hiç, hiçbir, hiçbir travman olmadı mı ya eğitim sistemiyle ilgili?
<chuckles>
Amerika'da böyle zorla bir şey yaptırmadılar mı size? Bir şey çizdirmediler mi?
Marş falan.
Andım İstiklal Marşı falan yok muydu? Geçen <clears throat> gruba gönderdiniz ya, hakikaten İstiklal Marşı kıtasını bilmiyoruz yani.
Evet.
Çok enteresan.
Aynen. Hadi bakalım Sibel, okuyabilecek misin iki kıtasını da?
Ya vallahi açıkçası çok hatırlamıyorum. <chuckles> Hayır, adamlar söylerken ben de diyorum ki ne komik ya, bilmiyor musunuz gerçekten falan oldum. Sonra düşünüyorum böyle yaptım, ben de karıştırdım.
Sonrasında bir, e, e,
Mikrofon getirsen kesin karıştırırdım zaten yani. E, o yüzden böyle adamları kesinlikle şey yapmadım. Ama on kıtasını ezberlemek büyük bir lükstü tabii. Onu ezberleyen insanlar vardı. Hayranlıkla izliyorduk.
Evet.
onlar sınıfta böyle bir şey yapıyorlardı falan. Böyle sükse yapıyor.
Onlar şimdi ül- ülkü ocaklarında <chuckles> abi oldular.
<chuckles> Hiç sanmıyorum ama.
Evet.
Gerçi bir tane o gönderdiğim videoda adam diyor ya ben ülkücüyüm falan, sonra şeye söylediğinde söyleyeyim.
Ondan sonra aynen söyleyemiyor. Okuyabilir misin? Ee, kalıyor.
Hayır, geçen ha, Osmanlı, e, Osmanlı İmparatorluğu'nu kim kurdur, kim
Yani.
Abi çok acayip.
kurmuştur sorusu.
Eh, aynen ya. Ya abi valla ben size yaz
Şey, bence şey daha komikti. Mars mı daha yakın? Neydi öbürü? Mars mı daha...
Hindistan bir de iki defa
Hindistan.
Hindistan mı diyor? Mars diyor çünkü görüyorum onu diyor. Adam mantıklı.
Aynen.
Hi- Hindistan'ı göremiyorum diyor.
Aynen aynen.
Ya bir de Çin Seddi nerededir sorusu vardı.
Aynen. Evet.
Bir şey diyor ya, Mısır, Mısır, Mısır'da ya. Bir Mısır'da değil mi? Bir de kız, kız arkadaşına soruyor. Kız arkadaş, ha evet. Lan ne ha evet yani ne? Bir şey geldi, aydınlanma <laughs> geliyor.
Çok acayip. Şey de öyleydi ya, Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Canavarıdır.
Evet ya.
<chuckles> Çok bir tanesi gölüdür diyor.
Evet.
Ya, şaka maka ama bir dönem bir dönem ne kadar medya ne kadar çok bu canavarı bulmakla uğraştı ya.
Öbürü diyor ki hayır gölü değil. Hayır gölü değil diyor. Çok iyi.
Yani hatırlıyorum aylarca canavarı gören oldu, canavar bilmem ne. Yani sağlıklı değil, hiç sağlıklı değil.
Evet. Peki e, Selma sen e, esasında senin e, biz seni şimdi resim olarak konuşturttuk burada ama senin esas branşın resim değil hey- heykel yani değil mi? Şimdi az evvel mesela şakasını yaptığımız şey gibi mesela hani bu şiirler yok vatan vatan millet Sakarya şiirleri yok resimler yirmi dokuz Nisan resmi ıvır zıvır falan.
Evet.
Yani bütün hep bu var olan bu aşırı böyle ulusalcılık pompası esas e, Türkiye'de daha gözle görülür bir biçimde heykelde var yani, doğru değil mi? Hani çünkü hani İstanbul'da atıyorum birkaç atölyeye böyle sanat e, gezmesine gitmiyorsan eğer normalde halkın görebileceği yerlerde var olan heykeller en fazla iki temaya sahip. Bir, ya Atatürk'ün kendisidir ya da Atatürk değilse Kurtuluş Savaşı'ndan bir sahnedir falan. Yani şimdi bu hani aşırı ulusalcılığın pompalanması sence, ki sen de mesela hani e, e, heykel alanından geliyorsun ya, bir bakıma arz talep meselesinden kaynaklı mı oluyor diye de düşünüyorsun, yoksa hani e, esas bunun arkasında yatan şey ne olabilir?
Hı hı.
Atıyorum mesela orada kalkıp da seni tamamen soyut, bambaşka hiç alakasız atıyorum bir ağacın dalını yapmak değil de illa bunu bir vatan millet Sakarya'ya bağlama şeyi nereden geliyor olabilir?
Ama bütün ülkelerde öyle değil mi ya? İspanya'da dolaşırken gördüğün heykellerin
Hayır. Abi sen, sen burada öyle bir şey görüyor musun Sibel, yapma Allah aşkına.
Hayır, es eski eski dönem yapılarından bahsediyorum. Yani yeni dönem heykeller tabii ki var. Ama ya mesela Paris'te gezerken Paris'te gezerken gördüğün heykellerin çoğunun tarihi bir anlamı var.
Hayır hayır hayır, buradaki eski dönem heykelleri de var.
Yani o dönemin belli bir ideolojisini temsil ediyor.
Yani şimdi e, hani o şekilde düşünecek olursan atıyorum mesela bütün bu İtalya'da e, var olan şeylerin çoğu da atıyorum mitol, mit, e, mitolojilerden geliyor.
Ya, evet, yani <clears throat> ö öyle m ya, tü İs İslamiyet gerçi sen söyle, İslamiyet'te heykel çok fazla yer almadığı için puttan dolayı çok gelişmemiş o çağlarda ama
Yani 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 İslamiyet aynen zaten figüra, e, figüratif değil yani İslamiyet'teki sanat, o yüzden gerek ister e, çizim olsun gerek zaten hani heykelle heykelle bir reprezentasyon zaten yok yani İslamiyet.
Dı şey, Türklerin heykelle olan işbirliği Cumhuriyet'ten sonra oluşmaya başladığı için ciddi anlamda ister istemez o ideolojiyi yansıtıyor. Yani a aydınlanma döneminde olsaydı başka heykeller de görecektik gibi geliyor.
Ya iyi de
Ki Türkiye'de de var. İstanbul'da da bir sürü heykel var. Yani burada bence güzel kısımları görüyoruz.
tamam ama yani şimdi şu an yani iyi de yani
Pardon, eee, Selma buyur.
Şimdi şöyle sorun, eee, ulusalcılığın neden pompalanması mı yoksa ulusalcılığın heykel sanatında neden bu kadar pompalanması mı? Tam olarak sorun ne?
Ahmet?
Yani aslında aslında doğru söylüyorsun. Yani şey, hadi şey olarak yeniden formülize edelim soruyu. Yani bu belki de hani e, heykeltıraşla alakası değildir. Bizim normalde sokakta gözer, gezerken, Türkiye'den bahsediyorum, buradan değil. Sokakta gezerken ya Vatan Millet Sakarya ya Atatürk heykeli görmemizin büyük ihtimal sebebi oraya o heykeli koyacak olan e, güç nedir? Ya belediyedir ya atıyorum e, işte değil mi?
Hı hı.
Yani bel- belediye olduğundan belediyedekiler de muhtemelen kalkıp hani işgüzar bir şeyle ya buraya ya arkadaş ben buraya bir normal bir at, e, at heykeli koydurtmayayım da hani en azından Atatürk'le bir şey ilgili bir şey koydurtayım tarzında zaten o tarz sipariş veriyorlardır herhalde değil mi yani heykeltıraşa? Hani kalkıp da sen buraya öyle doğaçlama bir şey yap demiyorlardır yani.
Yani e, şimdi benim gözlemlediğim, kendi de, e, yakından bildiğim Kadıköy var. Kadıköy Belediyesi ile işte ba-, belediyesinin, e, yönetiminde bir şekilde yarışmayla vesaire. Şimdi şöyle şeyler dönüyor genelde. İşte jürideki hoca, e, bir öğrencisini sokup ya da birini baş, e, sokup o yarışmaya, yarış, yarışmada o öğrenciye, e, katıla, katılımcıya, e, şey veriyor, e, hak veriyor. İşi kendi yapıyor. Sadece ünvan o kişiye kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle işler dönüyor. Yani aslında işte on kişi katılmış diyelim. on birinci kişi hocanın koyduğu, yani o, orada jüri üyesi olan kişinin koyduğu biri. Dolayısıyla o on birinci kişi kazanıyor. Aslında, e, jürideki biri yapacak o işi. Böyle şeyler yapılabiliyor yani.
Şimdi biraz şey de var yani kamusal alan kısmında en azından benim gözlemlediğim İstanbul'dan yo- yorum yapabilirim. Ee, kurumlar mesela üniversiteler kendi içerisinde daha özerk alanlar tanıyorlar. Daha özgür tasarımlar oluyor. Liselerde oluyor. Özel şirketlerin kendi, e, bahçelerinde ya da alanlarında ya da onların fonladığı yerlerde oluyor. Ama devletin senin dediğin gibi yani, e, Liora'nın dediği gibi sanatı propaganda amacıyla kullanmaması için tek yöntem o adamın ideolojiden uzak bir ya da ideoloji demeyeyim de bu mantıktan uzak bir belediye başkanının gelmesiyle oluyor.
Ya şimdi,
Yani geçen konusu geçmişti ya, Ankara'da işte dinozor heykelleri kaldırılıp başka heykeller konuluyor.
ya şimdi
Yani illa Atatürk heykeli olmasına gerek yok.
yani ar-
İşte AK, AK Partili bir belediye başkanı da şey yapıyor, e, dinozor heykeli koyuyor falan.
ben şöyle düşünüyorum.
Hı.
<chuckles> Yani şimdi bir konu öbüründen bağımsız değil. Yani bizim hala Sovyet modunda marş okumamızla Rusya'nın yanı başımızda oluşu aslında hiçbir, her şey birbiriyle bağlantılı. Ee, sanattan bahsettiğimizde de bedenle ilişki aslında heykelde de öyle, resimde de öyle. Özellikle heykelde bedenle ilişkisine bu toplumun. E, tabular olduğu zaman yani bedeni kabullenmiyor, bedenin do- kendi doğallığını kabullenmiyor, bedeni görmek istemiyor. Sen oraya nasıl heykel koyacaksın? Ya o bir şekilde tabii ki temsiliye kayıyor. Tamam, sonuçta şöyle bir gerçeklik de var. Tarihsel olarak biliyoruz ki Kenan Evren'le başlıyor bu büstler vesaireler daha çok. Öncesinde çok az.
Ama şu da yapılabilir. Hani Atatürk heykeli yapıyor sanatçılar. Herkes kendi Atatürk'ünü yapsa, sanatsal yetkinlik anlamında hakkını verse bir şekilde biraz daha sıyıracağız. Yani şey Sibel'in dediği gibi Fransa'da da bir sürü iş sonuçta politik, yani politik heykeller. Ee, ama şunu biliyorum ki bir taksiye binmiştim ve adam e, çok söylenmiş Beşiktaş'taki Kartal heykeli için. Yani hani e, ve çok da realist bir Kartal heykeli bu. Soyut bir heykelden bahsetmiyoruz. Ama o kadar çok söylendi ki işte benzemiyor da Kartal'a bilmem ne. Hala da insanlarımız için e, doymamışlık diyorum. Böyle bir açlık var. Heykeller bronz olduğu zaman çalınıyor satılmak için. Böyle bir sorun oluyor.
Hı hı.
Ya da işte yuvarlak formlarsa bunun bir erotik çağrışım yaptığını söyleyip kaldırıyorlar. E burada da tabii ki seksin tabu olmasıyla alakalı. Yani bu çok önemli. Yani biz altmışlarda Avrupa'nın yaşadığı cinsel devrimi biz yaşamadık maalesef. Biz de hani en sol, en e, avantgard şey bacı edebiyatıyla geçiniyor. Yani hani kadın erkek eşitliği ya da şöyle düşün, söyleyelim, feminizm hareketi çok zayıf. Yani Almanya'da şu an ikinci, üçüncü kuşak feministlerden bahsederken Türkiye'de bu, bu çok yeni. Hani e, çok daha farklı tartışmaları oluyor tabii ki. İki kuşak arasında işte e, cinsel konularla ilgili çatışmalar e, oluyor. Mesela feministler arasında çok ciddi ayrımlar olabiliyor. Çünkü birinci kuşak çok farklı bakıyor, üçüncü kuşak çok farklı bakıyor. Ya bunların hepsi birbiriyle sonuçta ilintili. Heykel, benim için heykele yapılan en güzel tanım Louise Bourgeois'ın heykel kendini tanımaktır diyor. Ee, çok sevdiğim bir tanımlama aslında heykel için. Keşke e, yani o şeylerden, politik temsiliyetlerden kurtulsak ve yaygınlaşsa, bilsek gerçekten, o zaman onun ger- insanı tanımak için e, çok iyi bir araç olduğunu veya sanat ifade biçimi olduğunu göreceğiz.
Ya, politik ya da dini mutlaka <clears throat> anlamı oluyor. Biraz mesela şey de geliyor. E, Türkiye'den çıkıp mesela Avrupa'da da gezerken en çok ilgini çeken şey tabii ki çıplak heykeller oluyor. Senin dediğin gibi Türkiye'de çıplaklık yasak olduğu için bunu görmediğin için kırılmamış, örtülmemiş, e, çıplak kadınların, erkeklerin işte Paris sokaklarında heykel olarak e, sergileniyor olması onların ideolojik ya da politik anlamından bağımsız, estetik anlamı daha çok ilgini çekiyor. Ama Avrupalı bir insan orada gezerken buna alıştığı için oradaki adamların tarihiyle ilgili konuşuyor. Sen böyle şey düşünürken sana o figür sana farklı geliyor. Yani ortalama bir Türk'ten bahsediyorum. Yani çok görmediği bir şey. Kaç tane açıkçası çıplak heykel görmüşüz ki hayatımızda?
Hı hı.
Yani Atatürk'ün büstü bile belden yukarı yani adamı boyla göremiyoruz hani.
<laughs>
<chuckles> Yani o yüzden biraz şey gibi geliyor. Hani bir nevi çok belli alanlarda sansürlü, kıyafetli bir yapı içerisinde çok alışmışız. Ee, bizde olmayan bize farklı geliyor, enteresan geliyor ya da daha iyi geliyor da olabilir biraz.
Ya zaten şöyle bir şey, cinsel, e, düşünsel, cinsel özgürlük olmadan sanat ne kadar gelişebilir? Yani hani İran'ı düşünüyorum. Hep aklıma nedense İran geliyor. Yani İran'da ne yaparsın? Motif yaparsın, realist iş yaparsın. İşte yani e, ama bir yerde tıkanır. Çünkü yani beden olmadan o işin içinde, yani figür diyorsun çünkü insan. Bunlar olmadan sanatın gelişmiş olması mümkün değil.
Ya da ya da farklı açılardan gelişir. Yani Türkiye'de mesela belki heykel ya da, eee, heykelin yasaklanması, ne bileyim, işte, başka sanatların, işte, el sanatlarının ya da
İşte ama mesela şimdi işte evet, evet yani el sanatları gelişiyor o yüzden, e, engeller olduğu için.
Ben Selma'nın dediği şeye geri dönmek istiyorum ya. Çünkü da yani sanatın gelişmesi için insan varlığı ya da insan figürleri gerekli mi gerçekten? Mesela İslami sanatlarda geometrik figürler falan bayağı önde. Be- Bence benim için o da inanılmaz yani. İşte camilerde işte ne bileyim çiniler miniler. Onlar sanattan sayılmıyor mu? Ya da gelişmiş sanattan.
Yani o Yani bugünkü anlamıyla zanaat ve sanat ayrımı ortaya çıktığı için bir yerden sonra evet bir sanat daha çok zanaata giren şeyler şu an. Çünkü iç mekan
Biraz bize anlatsana zanaatla sanat arasındaki farkı.
Zanaat daha çok el, e, bugünkü tanımıyla el, e, yani mesela Çini sanatı gibi daha çok entelektüel e, üretimin daha az olması anlamında kullanıyoruz. Yani bu çömlek olabilir, işte Çini sanatı geleneksel zaten geleneksel Türk, e, geleneksel el sanatları diye kullanıyoruz. Bunu eğer bir sanatçı kavramsal boyuta taşırsa evet sanat olur ama yine konu şeye geliyor, sanat nedir meselesine geliyor.
Uf, uf.
Yani
<chuckles>
um, şöyle, şu, şunu söyledim ben, e, figür olmayan sanat değildir anlamında söylemedim. Ben bedenin, toplumun bedenle olan ilişkisinin, özellikle kamusal alanda bedenle olan ilişkisinin sanat, sanatın gelişimini çok ciddi anlamda etkilediğini söylüyorum. Yani bireysel haklar. Yani mesela düşünelim.
Ya, bir şeyin tercih edilmemesi ayrı bir şey, yasak olması ayrı bir şey. Ona katılıyorum. Yani eğer, eee, mesela İslami sanatta yasak olmadığı olmadığı hâlde o simgelere geçilseydi belki farklı algılaş algılanabilirdi ama bir şeyin yasak olması farklı şekillendirilebiliyor galiba. Yani bu şey gibi işte Bizans sanatında, emm, işte üç boyutun perspektifi bilmediklerinden değil ama onların algısı farklı. Yani resmi farklı amaçla kullandıkları için o dönemde, eee, üç boyutlu bir sanat yapısı daha fazla yok ya da perspektif daha fazla olmuyor. Yani o dönemin şartları şeyi bayağı etkiliyor sanatçının kendisini ifade etme tarzını ya da tekniğini.
Hmm, yasaklar yaratıcılığı geliştirmiyor mu? <clears throat> Yani hmm, eğer karşı taraf biraz böyle aykırı, devrimci ise dener, bunu geliştirirler. Ya acının daha çok e, sanatı tetiklediğine dair bir ortak kanı var. Yasaklar deliniyorsa evet, <laughs> delinmiyorsa hayır. İslam'da imge yasak diyoruz, biliyoruz ama birçok e, Osmanlı padişahının e, sadece kendi için özel Avrupalı sanatçılara sipariş verdiği erotik e, minyatürleri biliyoruz, resimleri, minyatürleri. Yani aslında işte yapılmıyor değil.
A!
<laughs> Bu çok bilinen bir şey. Ama topluma istemiyor. Yani topluma yayılmasını istemiyorlar. Çünkü cinsellik.
Canım aynı mantık her şey cinsellikte de var, alkolde de var. Şu anda da farklı olduğunu sanmıyorum.
Hı hı.
Yani olan bitenlerin. Biz insanları yasaklara yaparak belki bazı cüm- eee, zümrelerde yaratıcılık gelişiyor ama pek çok yerde, eee, bayağı politika geliştiriliyor daha çok yasaklarla ne yazık ki.
Yani yasaklar hayatta nasıl etki ediyor? Yani sanatçılar aslında her zaman her şekilde muhalif, yani muhalif karakterdir sanatçı olma hali bence. Ee, yani bunu, bunu da şunu söyleyeyim, hiçbir iktidarın e, emri altına girmemek, kendi bireysel bağımsızlığını korumak, sanatın kendi kimyasında olması gereken veya sanatçının kendi karakterinde olmazsa olmazlarından biri. E, bu noktada tabii ki yasağı dinlemeyecek sanatçı. Ama bu şeyi merak ediyorum. Belki buradan başka yere bağlarız. Yani bu sanatçı ve marjinallik meselesini ben çok sanatın içinden biri olarak çok algılayamıyorum. Neden marjinal diye şey yapılıyor, sürekli bir etiketleme söz konusu. Yani evet.
Sanatçılara mı? E, kendin söyledin işte, kurallara uymayacak dedin.
Bunu, yani marjinalliği bunun üzerinden tanımlıyorsak sadece.
Dışarıdan kurallara uyan bir insan açısından z zaten tanımı gereği tanımı gereği şey olmuş olmuyor mu? Yani sanatçı zaten marjinal olmuş olmuyor mu?
Yani marjinalin tam e, kelime karşılığı kurallara uymayan anlamında değil diye biliyorum.